Uzaylılarla karşılaştığınıza inanır mıydınız? Bilim insanları hipnozun insan zihnini nasıl kandırdığını görmek için çarpıcı bir deney yaptı. Deneye katılan gönüllüler daha önce uzaylılarla hiçbir temas yaşamadıklarını söyledi. Ancak hipnoz altında onlara sahte bir hikaye anlatıldı. Gece vakti gökyüzünde garip bir ışık gördünüz. Aniden havaya yükseldiniz. Tanımlayamadığınız varlıklar sizi inceledi. Seans bittikten sonra katılımcılara her şeyin tamamen kurgusal olduğu söylendi. Ama inanılmaz bir şey oldu. Bazıları olayın gerçek olduğuna inanmaya devam etti. Hatta haftalar sonra bile sahte anıları hatırlamaya ve uzaylılarla ilgili rüyalar görmeye başladılar. Bu deney, hipnozun insan zihnine sahte anılar yerleştirebileceğini ve beynimizin gerçekle hayali ayırt etmekte sandığımız kadar iyi olmadığını gösteriyor. Peki, hipnoz altındayken hatırladığınız her şey gerçekten yaşanmış olabilir mi?